Merhabalar, ben Doktor Mehmet Doğru, Aspendos Anatolia Hospital kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere biraz kalp yetmezliğinden bahsetmek istiyorum. Kalp yetmezliği temel olarak kalbin kasılma veya gevşeme fonksiyonlarındaki bozukluklarla seyreden bir hastalık tablosudur. Bu bozukluğa bağlı olarak vücudun yeterli kanlanamaması söz konusu ve buna bağlı olarak bir takım belirtiler görülmektedir. Kalp yetmezliğinin en sık sebebi hala günümüzde en fazla iskemik kalp hastalıklarıdır. Yani kalp damar hastalıklarına bağlı geçirilen kalp krizleri hala ilk başta yer almaktadır. Ancak günümüzde yapılan stent tedavileri, acil anjiyo uygulamaları ile kalp yetmezliği sıklığı giderek azalmaktadır. Kalp yetmezliğinin tabii temel bulguları nelerdir? Nasıl anlıyoruz kalp yetmezliği olduğunu? En önemli bulgusu tabii ki nefes darlığı, hastanın güçsüz düşmesi, günlük aktivitelerini yapmakta zorlanması, vücudunda şişlikler oluşması, sindirim sistemi hazımsızlık problemleri ve özellikle gece uykudan uyandıran nefes darlıklarıdır. Tabii tanıyı koyarken bir takım araçlar kullanıyoruz. En başta da ekokardiyografi bizim tanısal anlamda kullandığımız en önemli tanı yöntemi. Ekokardiyografi ile kalbin hem kasılma fonksiyonunu hem gevşeme fonksiyonunu, işte kalp kapak hastalıkları olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Doğumsal bir takım kalp hastalıklarına bağlı kalp yetmezliği olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Tedavide temel olarak bir takım ilaçlarımız var tabii uzun yıllardır kullandığımız. Son zamanlarda gelişen bir takım ilaç tedavileriyle hastalarımız bir hayli rahatladılar. Daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Ancak ilaç tedavilerinin dışında bir takım girişimsel tedavi yöntemleri de var. Özellikle de kalp pili uygulamaları, şok verebilen 2 veya 3 kablolu kalp pili uygulamaları. Bunlar hastaların hem yaşam kalitelerini belirgin düzeyde artırmakta hem de beklenen yaşam süresini uzatmakta. Bunun ötesinde daha ileri kalp yetmezliği vakalarında kalp destek cihazları, kalp nakilleri yine tedavi seçenekleri arasında. Hastalık kronik bir hastalık, yakın takip edilmesi gereken hassas dengeleri olan bir hastalık. Dolayısıyla izlem de çok önemli. Hastaların periyodik olarak kontrollerinin yapılması ve tetkikleriyle, kan tahlilleriyle yakın takip edilmesi gerekiyor. Benim kalp yetmezliği ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.